Merhaba sevgili Taraftarın Sesi takipçileri. Şu anda İzmir'deyiz. Göztepe ve Kasımpaşa karşılaşması için buradayız. Taraftarlarımıza mikrofon uzatmaya tüm hızımızla devam ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve videomuza yorum yapmayı unutmayın lütfen. Çok teşekkür ederiz. Hadi başlayalım.
Şimdi öncelikle bizim yeni yılda evimizde olmamızın bir önemi yok. Evde ve dışarıda olmak bizim için bir şeyi fark etmiyor.
Hı hı.
Neden arkadaşlar? Çünkü biz deplasmana da herkesin bildiği üzere tam kapasite gidip bütün kapasiteyi dolduran, tamam mı?
Hı hı.
Hani genciyle çocuğuyla herkes. Bu arada bugün pazartesi günü, kalabalığın farkındasınız sanırım.
Evet. Evet.
Şu anda bizim mevcutumuz tribünde yirmi bin. Yönetime baskı yapıyoruz otuz bin olması için. Çünkü çok arkadaşımız dışarıda kalıyor.
Hı hı. Evet.
Göztepe öncelikle Türkiye'de yayınlanacağı için şunu söylemek istiyorum. Göztepe futbol takımı değildir. Göztepe ailedir. Göztepe paylaşmaktır. Göztepe aç kalmaktır. Göztepe beraber çorba içmektir deplasmanlarda. Biz buraya geldiğimizde çoğu arkadaşımız büyük ihtimal bugün hafta içi olduğu için patronlarına yalan söyledi. Büyük ihtimal yine birilerini öldürdük. Ya amcamız öldü ya teyzemiz öldü. Ama sonuçta yine buraya geldik. Bizim sevdamız futbol sevdası değildir. Bizim sevdamız Göztepe sevdasıdır.
Harika.
İlk önce e, bizim takımımız e, çok güzel bir performans gösterip dünyadaki bütün takımlara geçecek.
Evet.
Ben ona inanırım. Avrupa, bir de Avrupa hayalimiz var. Avrupa'ya gidip kupayı alalım. Tek onu istiyorum. Tribümüz zaten dillere destan mi? E, Madrid'e üç gol atan Göztepe. Zaten herkes burada biliyor. İlk e, Avrupa'da yarı finale çıkan takım biziz.
Hı hı.
Galatasaray yani <laughs> kupayı aldı diye seviniyor ama en güzel takım, en aile olan takım Göztepe'dir. Bundan başka büyük yok. İzmir'in kralı, İzmir'in her şeyi Göztepe'dir.
Bugünkü karşılaşma hakkında bir düşüncelerin var mı?
Var mesela e, Kasımpaşa güzel bir rakip. E, Beşiktaş'ı yenerek. Ama Beşik, biz Beşiktaş'a benzemeyiz. E, Beşiktaş'a benzemeyiz biz. Atarız dört beş tane gol, giderler. Göztepe üç atıp da olmuyor. Bir de gelsinler biz görelim.
En baştan alayım. Biraz uzun sürebilir, kusura bakmayın.
Evet. Hiç önemli değil.
Cumhuriyet'in ilk Milli Eğitim Bakanı Hasan Ali Yücel. Hasan Ali Yücel'in oğlu kim? Can Yücel. Şair ve yazar. Onun üzerinden bir söz söyleyeceğim. Seni seviyorum de, yarına hiçbir şeyi erteleme. Ömür çok kısa, ölüm bir an, gelmesi her an. Şimdi seni seviyorum de, şimdi söyle, şimdi sarılacaksın. Onun için biz Altındağlı Göztepe'li olarak seviyoruz Göztepe. Kim ne derse desin, Göztepe kalbimizdesin.
Harikasınız ya. Çok teşekkür ederim.
Biz yıllardır Göztepe'nin aşığıyız.
İçerisi dışarısı bizim için fark etmiyor. Her türlü peşindeyiz. Yani yağmur çamur demeyiz.
Evet.
Her yerde peşindeyiz. Gönülden bağlıyız. İnşallah bugün de galip geliriz. Şeyimizi sürdürürüz. Galibiyet serimizi. Yani hepimiz bu gördüğün taraftar grubu olduğu gibi Göztepe aşığıdır. Yani başka bir takım biz şey yapmıyoruz. Bizim için Göztepe, başka bir şey yok. İzmirliyiz, Göztepe'liyiz. Bu kadar.
Vallahi şöyle söyleyeyim, bizim heyecanımız doğduğumuzdan beri hep heyecanımız var. Maç fark etmez, sizin her zaman peşindeyiz Göztepe'mizin. Sıkıntı yok. Evet, hedefimiz Avrupa. Ee, bu sene Avrupa'yı istiyoruz. Ee, inanıyoruz takımımıza. Sonuna kadar da Göztepe'nin arkasındayız.
Evet.
Bugün, yarın, dün hiçbir şey değişmeyecek. Yağmur, çamur, kar. Hani bizim için liglerin bir önemi yok. Bizim için <clears throat> liglerle bir alakamız, işimiz, gücümüz yok. Sadece biz Göztepe'yi seviyoruz. Göztepe'nin peşindeyiz. Ligler sadece bizim rotamızı değiştirir. İstanbul'a gitmeyiz, Afrin'e gideriz. Ama hiçbir zaman takımımızı yalnız bırakmayacağız. Doğduğumuzdan beri peşindeyiz. Çok da seviyoruz. Öyle söyleyeyim. Ee, bizim için bir aile, bir can. Hani bizim için bir evlat neyse bizim için de Göztepe odur. Hiçbir zaman da değişmeyecek.
Öncelikle bu senenin ilk maçı. O yüzden biz de çok heyecanlıyız. Göztepe çok iyi gidiyor tahmin edeceğiniz üzere. Ee, her maçımız böyle bizim. Geçen sene ikinci ligdeyken de böyleydi. Şu anda da böyle. Ee, benim tahminim ve inancım ilk dörtte bitirmemiz bu sezonu. Bu maçta da çok böyle kaliteli bir maç olacağını düşünüyorum. Kasımpaşa'da açık oynayan bir takım. Bu maçın da bizim galibiyet, galibiyetimizle biteceğini düşünüyorum. Şimdiden tebrik ediyorum takımımı yani.
Çok teşekkür ederim.
Taraftarımız çok güzel. Ee, oyuncularımız da çok güzel. Hocamıza teşekkür ederim. Tek diyeceğim bu şu.
Harika.
Her zaman.
Çok
Bunu üç sıfır yeneceğiz Kasımpaşa. Kasımpaşa kümeye düşsün. Canı gönülden istiyorum. Göztepe Avrupa'ya gitsin. Canı gönülden istiyorum. Teşekkür ederim.
Heyecanlı hissediyoruz çünkü yılın ilk maçı, sezonun da yani devre arasında son maçı yani. Ya güzel hissediyoruz yani, heyecan hafta içi maçı ama dolu dolu çok güzel bir atmosfer var her zamanki gibi. İnşallah da kazanacağız yani, öyle hissediyorum.
Vallahi ben Galatasaray taraftarıydım. Bugün ilk defa Göztepe maçına geliyorum. Bugün Göztepe'li oldum.
Göztepe'li oldunuz.
Aynen.
Renkler de aynı, sırıtmaz diyorsunuz.
Aynen, bugün Göztepe'li oldum.
Harika. Çok teşekkür ederim.
İnşallah yeneriz.
<laughs>
Ben e, kazanmamızı istiyorum. E, Göztepe'yi çok seviyorum.
Hı hı.
E, tabii ki her şeyimi verebilirim ama e, stadyuma her zaman gitmeyi istiyorum ama tabii ki olanlardan birazcık korkuyorum.
Hı hı.
E, gitmek is- istediğim için de e, anneanneme yalvarıyorum ki gitmek istediğim için.
Evet.
O da tabii ki "Al, üzülmesin diye beni götürüyor.
A! Hı hı.
E, böyle şeyleri çok seviyorum yani maçı, Futbolu böyle şeyleri çok seviyorum. Yani Göztepe'yi çok seviyorum. Diğer takımları da rakip görüyorum ama yani onları sevmediğim değil. Bütün takımları seviyorum. Tabii ki Göztepe ile ilgili takım tutuyorum ama.
Ha sen söyle.
Biz galip geleceğiz bugün yani. Ya hem de üç sıfır galip geleceğiz. üç sıfır galip geleceğiz. Ben öyle söylüyorum.
Yensek de yenilsek de Göztepe'liyiz.
Göztepe'liyiz yani. İşte benim bu torunum her şeyim benim.
Her zaman. Doğuştan.
Harika konuştu az önce.
Evet, konuşuyor benim zaten canım ciğerim her şeyim benim. İşte e, ablan da sana benziyor zaten. İnşallah sen de öyle bir şey olursun.
Göztepe ruhu deyince ne geliyor aklınıza?
Göztepe ruhu deyince aklıma taraftarlar geliyor yani. Eşim Göztepe'li benim.
Evet.
Yani beş on sene falan oldu evleneli. Onunla tanıştım Göztepe'yle. Bence güzel.
Diyorsunuz.
Yani burada <laughs> yanımda gidiyor.
Eşiniz burada değil mi? Aa, burada. Avrupa Ligi hayaliniz var mı?
İnşallah.
Destekliyorum.
İnşallah uçarız.
Bir skor tahmini alayım son olarak sizden.
üç sıfır.
üç sıfır.
Evet.
Harika. Çok teşekkür ederim.
Burası çok büyük bir kulüp. Bu taraftar, bu atmosfer. Burası bambaşka bir duygu. Yani herhangi bir futbol kulübüne benzemez, herhangi bir e, takıma benzemez yani. Burası Göztepe. Burada herkes içten, herkes kalbiyle, herkes e, gönlüyle bağırıyor burada. Herkes destekliyor takımını. Burası bambaşka bir atmosfer. Avrupa hayalimiz var. E, bu sezon o kadar şey olmasa da e, yüzde yüz gerçekçi demeyeyim. E, ama sonraki sezon için kesinlikle gerçek bu hayal ve olacak diye düşünüyorum.
Bizim için yılın ilk maçı. Ee, evimizde kaybetmiyoruz. Bugün de kaybetmeyeceğiz. Devam, Avrupa için devam.
Burası bizim evimiz.
Evet.
Güzel yıldayız. Kendi semtimizdeyiz. Tadımız şehrin içinde. Çok mutluyuz. Göztepe'miz bu sene iyi bir yatırımla, iyi bir kulüp başkanıyla, Mehmet Sepil'in destekleri ve Rasmus Ankersen'in yatırımlarıyla Avrupa'ya gitmek istiyor. İnanıyoruz. Avrupa'ya gideceğiz. Bu alemin kralı her zaman biziz.
Öncelikle İstanbul'dan hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İstanbul'dan bir medya grubunun İzmir'e gelmesi onur verici. Neden? Bu bizim camiamızın ve Göztepe'mizin büyüklüğünü gösterir arkadaşlar.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi sanırım biraz önce bir soru vardı Göztepe'nin yaşadığı zorluklarla ilgili.
Evet.
Öncelikle ben bütün camiaya şunu söylemek istiyorum. Hatta bütün Türkiye'ye şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar biz Anadolu takımı değiliz. Biz Göztepe'yiz. bin dokuz yüz altmışlardan yetmişlere kadar Avrupa'da hiç kimse yokken Avrupa'da Türkiye'yi temsil eden Fuarlar Ligi'ydi o zaman. Fuarlar Ligi'nde Türkiye'yi temsil eden takımız. Atletico Madrid'e tek yenen ve üç atan takımız. Biz eski Avrupa Ligi'nde Türkiye'de herkesi futbol sevdiren kişileriz. Biz Fevzi Zemzemleriz. Biz Ali Artunel'leriz. Biz Nevzat Güzelırmaklarız. Biz Gürsel Aksel'leriz. Biz Göztepe'yiz. Bir şey dikkatinizi çektiyse İstanbul'dan geldiniz, hoş geldiniz. Bizim on yaşında, on üç yaşında çocuklarla röportaj yaptınız. Diğer Ankara'da, diğer illerde çocuklar on üç yaşlarına kadar, on dört yaşlarına kadar büyütülmüş olduğunu söylediği takımları tutar. Ama İzmir'de herkes Göztepe'yi tutar. Onun için bizim zorluğumuz yoktur. Biz her şeyi kolaylaştırırız. Biz Göztepe'yi çok seviyoruz.
beş olmaz. üç olur. iki sıfır. Ben dedim iki sıfır Romulo. Bir de Taha geçiyor içinden. iki sıfır yeneriz.
Gelmedik biz söyle, koşacağız zaferlere, şanlı tarihle efsane Göztepe.
Tabii ki kendi sahamızda yarışacağız ve kendi sahamızda hiçbir zaman kaybetmedik ve yine kaybetmemeye devam edeceğiz. Çünkü Göztepe aşktır ve şunu özellikle belirtmek istiyorum. Göztepe sadece e, futbol erkeklerin tek elinde bir takım değildir, futbol kulübü değildir. Kadınların da statta, çocukların da statta renklendirdiği şahane bir atmosferdir.
Evet, kesinlikle katılıyorum.
Herkesi bekliyoruz.
Kendisi burada olduğu için çok mutlu. Maybe he wants to say something as well.
Yeah.
Okay, just make it brief. I want to predict to this match between Göztepe and Kasımpaşa, right?
Yeah.
I predict Göztepe to win one zero.
one zero. bir sıfır yener diyor Göztepe.
How can you explain Göztepe soul?
I mean, this environment is so lively, too many people, good supporters, and I'm here to enjoy the serene atmosphere. Beautiful souls like my friend. Hey, come on. <laughs> So, let's see at the end of the game. one zero.
one zero. Thank you so much.
Thank you very much.
Thank you.
Her zaman çok farklı bir şey. Doğma, doğma büyüme buralıyız biz.
Kameraya bak. Hı hı.
Doğma büyüme bu semtte doğdum, büyüdüm.
Evet.
Deplasmanları da hiç kaçırmıyoruz.
Göztepe demek semt demek babacığım.
Bravo! Haydi bastır şanlı Göztepe! Göztepe! Göztepe!
Çok teşekkür ederim. Harika gözüküyorsunuz.
Teşekkür ederiz. Yeğenimle beraber geldik. İlk maçımız.
Evet.
Bugün güzel bir skor alacağımıza inanıyoruz.
Hı hı.
Kasımpaşa maçı. Normalde onların bir üstünlüğü var ama bu gece onların üstünlüğünü bozacağız.
Her maça gelip destek veriyor musunuz takıma?
Elimizden geldiğince, imkanlar el verdikçe.
Avrupa Ligi bu yıl kesinlikle.
Kesinlikle, kesinlikle. Bu sene eee, büyük ihtimal ya dört ya beşinciyiz. Benim içimden dört geçiyor ama gerçekçi olursak beşinciyiz.
Hı hı. Sen ne düşünüyorsun?
O daha yeni.
Ya evet, ben ilk maçım benim de.
İlk maçı.
Evet.
Heyecan var mı?
Evet, kesinlikle.
Çok teşekkür ederim.
Akşam ben yani üç birlik bir skor hissediyorum ve Göztepe'miz yani bu galibiyete kavuşacak, onu biliyorum. Göztepe'miz bu sene Avrupa Şampiyonası'na gidecek.
Evet.
Onu biliyorum. Herkese buradan teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Şampiyon Göztepe.
Bu hava şartlarına rağmen taraftarlar takımını desteklemeye geldi.
Ya biz e, tabii yani biz her daim buradayız. Yani karda, çamurda yani hiç fark etmiyor. Göztepe ayrı bir dünya. Yani Göztepe'yi tarifi yok yani. Bu duygunun bir tarifi yok. Göztepe şampiyon. Göztepe'miz sen bizim her şeyimizsin. Göztepe sen bizim her şeyimizsin.
Bugün Kasımpaşa ile üç puan alacağız ve yolumuza devam edeceğiz. Ve Avrupa Ligi'nde yolumuza devam, devam edeceğimizi hissediyorum ben şu anda.
Skor tahmininiz?
Skor tahmini iki bir.
Ya etrafı görüyorsunuz. Bir de gösterir misin?
Gösterir camianın ta, ta
Yani
Çok çektik, çok gösterdik.
kendisi şu anda İzmir'i.
Evet.
ya biz çok kötü yerlerden geldik. Çok kötü yerlerden geldik. Ama çok şanslıyız. Allah'a şükür Göztepe gibi bir taraftarımız var. Efsaneyiz yani ya.
Evet.
Süper Lig'in en renkli takımıyız şu anda.
Anlatmaya gerek yok yani.